Şehir Günlükleri programı Anadolu'yu karış karış gezerek farklı konu ve konukları ekranlarınıza taşımaya devam ediyor efendim. Kayseri bölgesindeyiz, Erkilet'teyiz. Yanımızda Hüseyin Hızal var. Yaklaşık on yıldır evimizin temel ihtiyaçları olan halı, kilim ve perde işiyle uğraşıyor ve bölgede oldukça tanınan ve beğenilen bir esnaf kendisi. Önce biraz tanıyalım, sonra neler satıyor, insanlara hangi hizmetleri ulaştırıyor ekranlarınıza taşıyacağız tabii ki efendim. Merhabalar.
Merhaba abi.
Sizi biraz tanıyabilir miyiz efendim? Kimdir Hüseyin Hızal?
Hüseyin Özal, Kayseri bölgesinde e, Erkilet'te e, on, son on yıldır e, kendi e, işini yapan, yani perde sektöründe daha evvel çıraklığımız oldu ama son on yılda da kendi e, işimizde kısmetimizi arayalım diye
Hüseyin abi duyamıyorum seni. Hep böyle kısık sesle mi konuşursun?
e, herhalde şeyden, maskeden dolayı da çıkmıyor ama kendi e, kısmetimizi arayalım deyip bu işe e, sıfır sermaye ile denebilecek şekilde girdik bu işe. E, yani bölgenin gösterdiği teveccühden dolayı da bir konuma geldik kendi çapımızda ama daha farklı neler yapabiliriz diye düşündüğümüzde şey yapamıyoruz. E, daha ileriye gidemiyoruz.
Neden efendim?
Neden gidemiyoruz? Bu büyük marketlerin sürekli e, kendi bizim sektörümüzde nevresimdir, e, store'dur, ondan sonra ne bileyim her türlü şeyi satmasından dolayı büyüyemiyoruz. E, örnek e, büyük firmalar bugün e, yüz adet getirtiyor, senin alım gücün beş adete dayalı, fiyat tutmuyor. Fiyat tutmadığında da sürekli geride kal- kalıyoruz ama çok şükür yine de tabii hepsini satıyor demiyoruz ama bizi geriye götürüyor bunlar.
Hüseyin abi şimdi küçük esnafın bu büyük mağazacılık nedeniyle yaşadığı sıkıntıları e, birazdan ekranlara taşıyacağız. Onlardan bahsedeceğiz ama önce senin iş yerini biraz tanıyalım. Sizde hangi ürünler var efendim? Şöyle bakıyorum da yok yok gibi görüyorum.
Halı, halı, perde, ondan sonra nevresim, uyku seti, ondan sonra çeyizlik, e, bütün yani çeyiz grubuna ne girerse çoğunu elimizden geldiği kadar çok aşırı çeşitli olmasa da satmaya çalışıyoruz. Sektörün güzel olmasından dolayı çok şükür işimizde de bir sıkıntı yok.
Hı hı.
Memnunuz yani, öyle diyeyim.
Harika. Şimdi bulunduğumuz bölge itibariyle yeni gelişmekte olan bir bölge mi efendim burası?
Doğrudur. Doğrudur. Evet, yeni gelişmekte. Yani şu anda nereden baksan e, nüfusunun e, diğer yıllara göre e, inşaatların çok olmasından dolayı o bugün on on beş binken elli binlere çıktığı bir şeydeyiz yani. Yerde yaşamaya çalışıyoruz şu anda. Gayet e, potansiyel var. Ama bu pandemiden dolayı falan da biraz gerileme olsa da yine de güzel yani.
Evet, aslında sizin sektörünüz efendim pandemiden çok da fazla ilginçtir ki etkilenmeyen. Bunu neye bağlıyorsunuz?
Etkilenmeyen bir sektör. E, bunu şuna bağlıyoruz. İnsanların içeride olup da sıkıntından dolayı E, yani bayan bir evinde otururken mesela diyor ki yani gözüne artık perde batmaya başlıyor. Ondan sonra ne yapayım bir gideyim araştırayım diyor. İçine girdi miydi ya alıyor ya da beklemede kalıyor tabii bütçesine göre. Ama genelde çok şükür biz pandemide çok etkilenmedik. Son bir ay kırk gündür biraz durgun ama onun haricinde e, yurt dışından gurbetçinin gelmemesi, ondan sonra ne diyeyim düğün derneğin olmaması bile etki, sektörü durdurmadı. İnşallah bundan sonra da durdurmaz diye umut ediyoruz.
İnşallah. Tabii ne yaptık efendim? Pandemide bol bol evde oturduk. E canımız sıkıldı haliyle. Gözümüze batmaya başladı bir anda yıllarca kullandığımız perdeler, halılar. E madem evde oturuyoruz hepsini bir değiştirelim dedik herhalde.
Aynen o mantıkla e, insanlarımız sürekli zaten o kadar e, şey ki bu perde sektörü de e, bunun yani üç beş sene gitmiyor. Şey, yeni her türlü kendini yenilediği için sektör haliyle sürekli insanlarda değişim istediği için artık ona döndük. Eski zamanlardaki gibi alayım da otuz kırk sene kullanayım mantığı yok. Onun için de sürekli sektör de kendini yeniliyor. Biz de yenilemeye çalışıyoruz. Bu şekilde ekmeğimizi kazanmanın derdindeyiz yani.
Peki en son trend perdeler hangileri efendim? Biraz gösterelim mi, anlatalım mı?
Tabii. Altında mesela iki renk olmak şartıyla renk geçişli çocuk odalarına, genelde yatak odalarına bu tarzda ürünler var mesela.
Bunları siz mi üretiyorsunuz efendim?
Yo, biz üretmiyoruz. Biz de üreten büyük firmalardan e, karşılıyoruz tabii. Büyük, bizden büyük olan firmalar var. Onlar tarafından biz de onlardan aracılıkla silsile yoluyla gidiyor bu iş.
Aşağıda bir imalathane vardı. Orada ne üretiyorsunuz efendim?
Orada e, biz kendimiz sattığımız ürünleri kendimiz dikiyoruz. Perde, nevresim olarak dikiyoruz. E, evet, müşteriye ücretsiz olarak dikip teslim ediyoruz yani.
Sipariş alıyorsunuz, değil mi? Böyle de bir hizmetiniz var.
Aynen o şekilde abi. Bunun yanı sıra e, mesela şey de var. Salon perdelerimiz de gayet güzel, şık böyle ürünler var mesela şu şekilde.
Bu da mı efendim son moda perdelerden oluyor?
Aynen öyle. E, güzel bir zemine uygulanmış yani salona gidebilecek şık ürünlerden biri bu da.
Şöyle bir göstereyim de efendim. Tutun kameraya doğru. Şöyle görsünler. Gayet şık görünüyor.
Evet, gayet şık. Bunun yanı sıra düz tüllerle devam ediyor mesela. Hani demek istediğim şu. Sektör kendini o kadar güzel yeniliyor ki e, ürün, örnek e, iki top sattığım malı üçüncü kez repetesini istediğinde firmada bile bulamadığın ürünler oluyor yani içerisinde tutulan daha tutulan mallar olduğu için. Ama e, şu anki trendde güzel yani.
Halılarda var mı böyle son insanların tercih ettiği?
Halılarda halı e, bu sene pandemiden dolayı biraz sıkıntılıydı. Kimse e, Yani şöyle diyeyim, bağlantı yapmak istemedi firmalarla. Çünkü ürünün devamının sıkıntısı vardı. Katalogdan satıyorsun, müşteriye e, fabrikadan yok çekiliyor gibi. O yüzden dolayı biz girmedik çok şeye.
Şimdi efendim mevcut kullanılan halılar artık yıkanabilir, kir tutmayan, incecik halılar haline geldi değil mi?
Ee, şöyle diyeyim, e, jel halı dediğimiz jel yolluklar normal bizim bildiğimiz anam babam usulü halıyı ka- yok etti ortadan yani.
Onlar yok artık.
Var ama e, yani salona, oturma odasına, genelde ara koridorlara falan hem hafif olması sebebiyle hem de e, uygun olması sebebiyle jeller tercih ediliyor. Onun haricinde e, isteyen olsa da arzu eden olsa da normal e, mesela bildiğimiz büyük firmaların halılarının çoğunu e, satmaya çalışıyoruz.
Sizde o jel halılardan var değil mi artık? Görelim mi efendim? Bir bakalım modellerine, boyutlarına. Evet, artık yeni tip halılar bunlar herhalde efendim.
Evet, jel hem hafif oluyor hem yıkanması hem leke tutmaması sebebiyle e, biraz daha özür dilerim kiracı işi dediğimiz ama kullanımı yani bugün her eve giren bir ürün yani.
Fiyat olarak uygun mu?
Fiyat olarak e, gayet e, şey yani bir normal akrilik halıyı bugün metrekaresini yüz elli iki yüz liraya alırken bunda mesela metrekaresini kırk beş T L'ye otuz beş T L'ye kadar bulma imkanı var müşterilerin.
Oldukça da ekonomik.
Ekonomik ama
Gerçekten çok da hafif. Normalde bir halıyı böyle kaldırabilmek imkansızdı.
aynen, aynen öyle yani. Şimdi bayanlar da bir de bu tabii büyük halıları bir taban halısını altı metrekareyi indirip kaldırmak yerine e, bayan çok rahatlıkla bunu banyosunda yıkayabiliyor ve de balkona götürüp mesela balkonda rahatlıkla çırpabiliyor. Onun için de biraz bu tarza döndü ama ne kadar gider bilemeyiz. Tabii bir e, akrilikle kıyasladığın e, halıyla bunu kıyaslayamazsın. Bunun ömrü ona göre, öbürü on sene gidiyorsa bunun ömrü üç senedir yani.
Yani sattığınız ürünler daha çok sürekli kendini yenileyen değil mi?
Yenileyen, evet.
Sürekli farklılıklarla karşımıza çıkan ürünler.
Yani e, o zaten ona ayak uydurmazsan ayakta durmak gibi bir şansın yok yani. Yani bir ürünü ya ben şöyle kıyaslıyorum sürekli. Şimdi sarafa varıyorsun, sarafa bile soruyorsun. Diyorsun ki mesela bana bir bilezik verdiğinde adam sana soruyor. on dört ayar mı istersin, yirmi iki ayar mı, yirmi dört ayar mı? Müşteri de böyle yani. Gelen müşteri de bütçesinin ne olduğunu, onun ne kadarlık bir bütçesinin olduğunu veyahut da kalitesinin ne istediğini önce anlamak, ondan sonra o insanın üstünde e, çalışman gerekiyor. Yani şöyle diyeyim, bu da bir bu sektörün bir parçası yani müşteriyi iyi anlamak, onun nabzına göre hareket etmek E, ben böyle çözdüm olayı ama onun haricinde sen tutup da bugün e, on dört ayar alabilecek adama yirmi dört ayarı satmaya kalkarsan bu sefer tabii iş değişiyor.
Müşterinin beklentisini fazlasıyla anlamış ve karşılamış biri olarak buradan bir kez daha seslenelim o zaman büyük mağazalara, küçük esnafı rahat bıraksınlar artık.
Evet. Aynen öyle. Her şey her şeyi satmasınlar yani. Bırakın da ortada küçük esnaf da kendini kalkındırsın yani. E, devletimiz bunu büyükleri hep bu şekilde önünü açarsa arada küçük esnaflar bitecektir yani. Bunun KOBİ'ye biz KOBİ'yi destekliyor demeyle bitmeyecek bu iş yani. Ben öyle görüyorum.
Evet, umarım istediğiniz gibi işinizi yapabildiğiniz, daha rahat çalışabildiğiniz günler bekliyordur efendim sizi.
İnşallah, inşallah. Ee, inşallah biz de Türkiye olarak e, daha iyi günler hep birlikte diyoruz yani. Sırf kendimizin, işimizin çok şükür yerinde olmasıyla bitmiyor bu iş. Biz birbirimize bir çark gibi kenetliyiz yani. Hepimiz birbirimize kenetli olduğumuz için iyisi olsun temenni ediyoruz. İnşallah şu pandemiyi de atlatır. Ondan sonra herkes işine gücüne bakar, kalkınırız diye umut ediyoruz.
Harika. O zaman bu güzel temennilerle buradaki çekimimizi bitirelim. Anonsu da Hüseyin abi yapacak. Hüseyin abi şey der misin? Şehir Günlükleri devam ediyor. Bizden ayrılmayın.
Şehir Günlükleri devam ediyor. Bizden ayrılmayın.
Aynı Hüseyin abinin dediği gibi bir başka durağa.